Ayaz, burada bir sürü şekerim var. Yani bebek üsküsü bir sürü.
Video başladı. Sen arkadaşlar bu sırada ne yapıyoruz? Video çekiyoruz.
Hı hı.
Ana! Baksana. Bugün Windows on simülasyonu oynuyoruz. Yani kendi bilgisayarıma benziyor bu da. Peki. Arkadaşlar, Medine'nin kardeşi Çağatay uyuyor. Hmm.
Sonra babaannenin odasına gelmeyi düşündük değil mi?
Evet. Ses, ses yapmayın arkadaşlar çünkü Çağatay uyuyor. Ses yaparsanız Çağatay ağlamaya başlar.
Dolduramayız biz de. Annem e, yengem köyden bir şeyler getirmiş, onu almaya gitti.
He, abur cubur mu getirdi?
Yemek bir şeyler yemeyeceğim bir şeyler ama.
Ama bu simülasyon neymiş lan? Hı. Program indirme uygulaması var. O ne işe yarıyor? Hı, ben anlamam. Hmm, değişik işte. Medine ne yapıyorsun sence? <laughs>
Bununla oynuyorum.
Ha ha, Ozmo ile oynuyorsun. <laughs> Sanki Ozmo dondurma yedin. <laughs> Baksanıza. Ozmo? Ha tamam. Bak bir de dinozor. Hmm. Şunu mu aldın şunu? Ama arkasını gösteriyorum. Hatta önünü göstereyim. Ters mi?
Ters. Ters sürüyor.
Ha bakayım. Ha ters. Oha zor yazıyor. <laughs> Oha. Oha. Ome.
O ne ne?
<laughs>
Azma. Azma.
Oğuz bak şimdi.
Baksana.
Omzo yazıyor. Omzo.
Azma. Azma. Azma.
Ama, ama kamerada gösterince Omzo yazıyor.
Zor mu?
Evet şu an video çekiyoruz ya. Videomuzda kamera var. Ve ekran.
Ayaz.
Hı.
E, video ekranı neden küçük?
Büyüt daha.
Büyük zaten.
Ya şu video ekranını diyorum.
Hayır, o kameramız.
He, kamerayı diyorum ki büyüt.
Yok, böyle oluyor bence de. Büyütemiyoruz mu? Büyütemiyoruz ya. Hatta sizi babaannemin odasında göstereyim.
E şu an oradayız çünkü.
Televizyon var, bir de yatak var, bir de çamaşır asma var, bir de ayna ve çekmece var. Hatta çiçek. Onun çiçek. Bir de burada benim sütlerim ve cici yani bisküvilerim var.
Bebek bisküvileri.
Burada da koltuk var. Kendim burada biz oturuyorduk. Burada da kapı. Burada da ışık ve fiş. Daha yok. Kolonya da bile var.
Ayaz.
He.
Bir de çikolatalı süt var burada.
Evet, onu söylüyordum da. Bir şey soracağım. Hesap mak... Dur, matematik yapalım mı? <laughs> Bak. Bak şimdi.
Hesap makinesi mi?
Bak. dört çarpı ya çarpı yok mu? dört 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 kaldı ekran. dört sekiz.
Bu nasıl herkes? Çizgi var ki.
Öyle oluyor da. Mouse'umuzu görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Benim bile benziyor. Oha, mouse'larla hareket edebiliyor. Bak şurada değiştirebiliyoruz bilgisayarımızı. Yani ekranlarımızı. Arkadaşlar bugün şey şey arkadaşlar biz şey izleyeceğiz. Oğlum kurumuz.
Kuru muz mu? Anlamadım, duyamadım ya. Kuru muz mu?
Evet, Google bilgisayar yapacağız biz. Windows ondan çıkıp. Normalde biz reklam gireceğiz yine. Mouse'umuz gidecek yani.
Mor.
Evet. Hmm.
Evet, kamerayı ne, niye yerini değiştirdin?
Değiştiresim var çünkü.
Anam, ne oldu şimdi?
Reklamımız geldi ama göremedik. Ha? Var mı bende bunda ya? Bu bende var mı?
Ne?
Ya çık ya çık.
Hesap mı?
Hı, müzik.
Ha tamam tamam.
Bir şey soracağım. Ben buradan neden çıkamıyorum?
Şuraya bassan çıkarsın herhalde.
Yok. Çıkamıyorum. Öyle çık. Öyle çıkılmaz. Ha çıktım. Ha, ha çıkıyor. Çıkıyor bak.
Ana.
Oğlum bilgisayarımızdan oldu. Oha! Oha!
Ne? Ne oldu?
Bilgisayarımız değişti. Yuh.
Ayaz bu ne?
Ne yaptın?
Ne?
Sümük mü? Bir şey soracağım. Mouse'um değişti. Anam siyah beyaz mouse. Bir şey soracağım. Oha, Google arama var. Bakayım. Wow. Hmm. Aa, resim çizme. Ha. Çık. Çık. Bir şeyler yazmayacağım ben. Oha, U yazdım. <laughs> Çık al. Çık. Ha. O çıktım. Ana P. İşte.
Pet mi?
Bak. Oha, resim çizme uygulaması bile var.
Üf. Bunu nereden buldun şimdi?
Woo, Ekranda buldum.
Ben çizmeyeceğim sanki.
He, he, he.
Ne yapıyorsun şimdi? Ana.
<laughs> Bu nasıl bir insan? <laughs> Burnu tontik. Bu nasıl büyük? <laughs> Elleri de büyük. Ayakları da küçük. <laughs>
İçini boya be. Ben boyayacağım şimdi.
Bir de kafasına da cem ben.
Anam.
<laughs> Bir de o, o what?
No.
<laughs> O neydi?
Ayaz ben de çizeceğim bir şey.
Bak. Bak ne yapacağım şimdi. Bak ne yapacağım şimdi.
Pıtma. <laughs> Ne yapacağım?
Hı.
Anam.
Siliyorum.
Sevgililer seviyor mu?
<laughs> Evet. Tabii. Bu ay bu ay bu Apple'ların mouse Apple mouse'una benziyor. Bu ne lan?
Ben düşünemedim. Tam olarak bilgisayarımızı çökertelim mi? Hı? Ee, mavi ekran.
Mavi ekranlı. Ne oldu şimdi?
Ekranımız mavi oldu. Hiç ekrana biraz bakacağım. Ah tamam tamam tamam. Ekran düzeldi. Ekran düzeldi arkadaşlar.
Düzelmedi, beyaz oldu.
Med bir şey soracağım.
Siyah.
Medine'nin yüzü gözükmüyor. Heh, şimdi gözüküyor. Normalde kameraya e, şey ayağım dizime koydum. Ben şimdi dört mü üç mü iki dakikamız mı var?
Ne bu?
doksan sekiz dakika mı? Yok, doksan sekiz dakika değil, doksan sekiz dakika uzun. Hmm, la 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 la. Ha bir iki bir iki üç dört beş doksan sekiz şey beş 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 yaşındayım arkadaşlar, unutmayın.
Bir, iki, üç, dört. Ben de beş yaşında. Ben beş yaşında mıydım ya? Hayır, sana bir şey söyleyeceğim. Ben senden büyükmüşüm biliyor musun?
<laughs> Benziyor biraz. Ana.
Az bir kalkalım, boyumuza bakalım be. Ben senden büyükmüşüm. Annem.
Oha! O neydi lan? O ses neydi?
Ayaz ben senden...
Sanırım bir piyano sesi geldi.
Ayaz ben senden nasıl küçüğüm? Küçük görünüyorum.
Evet. Arkadaşlar beni izleyin. Evet. Şimdi kendimi göreceğim. Allahu Ekber versin. Ne oluyor lan? <laughs> Dur bir. Bilgisayarımızı yeniden başlatacağım. Yeniden başlat. Oho!
Ayaz bu mu?
<laughs> Windows yedi sesi geldi.
Bu bu. Bu mu Ayaz bu?
<laughs> Muma benziyordu. Hadi koltuğa çek. Az önce bir piyano sesi geldi Medine. Ben nasıl geldi onu bile anlamıyorum. Mumu çıkartma, tamam mı? O <laughs> Sanki videoyu da kapattım sandım. on iki, on dört, on üç, on dört. Evet. Ben onu ben on dakikadan on dört dakikaya video çekmeye başladım artık da. Bilgisayarın e, ekran neden açılmadı hala? Bak. Sesi açayım. Sesi ha, açıldı. Hı.
Piyano sesi. Windows yedinin sesi normalde değişmiş. Aa, Chrome sesi böyle mi? Chrome sesi böyle mi acaba? Saat on üç elli bu arada. Yeni başlamıştık. What the fuck? Oha, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Şunu tıklayalım. Ne şey ya? He, komut.
Ayaz. Ee, şu resim yapma şeyini yaptın ya. Onu bir daha yapabiliyor musun?
YouTube. Aa, çıkmadı. <laughs> YouTube yazdım, çıkmadı. Dur bir. Kapattım. Az önce bir piyano sesi geldi. Siz de duydunuz.
Sen mi çıkardın?
Yok. Acının sesinden çıktı. Şey oldu. What the fuck? What the fuck? Ama neden sürekli kapalı? Hmm. Kim böyle yaptı? Tamam. Bırak. Aa, geri açıldı.
Biri mi var? Ayaz biri mi var diye bakalım içeride.
İçeride hiçbir şey yok.
Kuş uçuyor.
Şimdi